Ayrım beş, sayfa kırk beş. Musul ve Kerkük'ü konuşuyoruz da az önce anlattığınız ve özellikle vurguladığınız konuyu detaylandırabilir misiniz? Biz Musul'u ve Kerkük'ü kime karşı nasıl kaybettik? Hatta bizim olan ve petrol bölgesi olarak bilinen coğrafyayı nasıl İngilizlere bıraktık? İddiamız neydi? Savaşlar ciddi tahribatlara ve değişimlere sebep olurlar. Bu doğrudur. İnkar edemeyeceğimiz gerçekse farklıdır. Savaşlar birer sebep olmaktan öte birer suçtur. Hangi olaya sebep olmalarından daha çok hangi olayların sonucu olduklarını incelemek gerekir. Çünkü savaşın sonunda varılan nokta çoğunlukla güçlü olan tarafın savaşsız varmak istediği noktadır. Amacına savaşmadan ulaşamayacağını anlayan güçlü bir bahaneyle silahını ateşler. Silahını ateşlemeden önce ateşsiz ve barutsuz birçok plan, eylem, operasyon yapmıştır. Mesela ne yapmıştır? Farklı cemiyetler, dernekler aracılığıyla devletlere sızmıştır. Onları örgütleme adı altında operasyon gerçekleşeceği devletin içine kendisi örgütlemiştir. Devletin mali gücünü zayıflatmak için girişimlerde bulunmuştur. Düşünün, Birinci Dünya Savaşı hangi coğrafyada paylaşmak üzere tasarlandı? Osmanlı Devleti'nin hakim olduğu toprakları. Peki biz niye sabah akşam tekrar tekrar bu savaşın yol açtığı sonuçları tartışıyoruz, okuyoruz, okutuyoruz? Sonuç çok basit. Osmanlı Devleti iflas etti, parçalandı ve sona erdi. Bunu zaten biliyoruz. Gelsin birileri bu savaşın öncesine detayıyla anlatsın. Okul kitaplarının hali perişan. Bakın şu cephe. Bu cephe söylemlerini de öğrencilerimize, gençlerimize savaşın öncesini okutalım. Rumeli'yi kaybettik. Balkan savaşlarını kaybettik. Bir kazandık. Hürriyet olsaydı bunlar olmayacaktı. Rumeli hürriyet için ayaklandı. Milliyetçilik ortaya çıktı. Avrupa'daki ihtilal akımları bize de yansıdı. Tesadüfe bakın ki Avrupa'daki akımlar Birinci Dünya Savaşı'ndan hemen önce bizim topraklarımıza giriyor. Getirenleri yeterince memnun edemiyor ki büyük bir cihan savaşı başlatılıyor. Şimdi şu soruyu soralım. Cihan Harbi'nden önce ve sonra Devlet-i Aliye topraklarına ayrılmış veya sultanı devirmek için isyan etmiş hangi millet yüz yıldır halinden memnun? Türkler, Arnavutlar, Makedonlar, Yunanlılar, Bulgarlar, Sırplar, Ermeniler, Araplar. Hiçbiri. Halinden memnun olanları sıralayalım. İngilizler, Almanlar, Fransızlar.
Peki bu devletler nasıl oldu da uzak topraklardan gelip bu coğrafyalara yerleştiler? Bölgedeki bütün haklarını birbirlerine düşman ettiler. Her biri bir sorunu ayrı ayrı körüklediler. Bu savaş Hindistan'ı, Amerika'yı ve Afrika'yı sömüren devletlerin son adımda petrol sebebiyle bizim bölgemize yönelmesiyle ilgiliydi. Dünya haritasını açıp şöyle bir baktığınızda karşılaşacağınız manzara şudur. Aynı devletler evvelki iki yüz yıl boyunca Hindistan'da, Afrika'da ve Amerika'da akla hayale gelmeyecek zulüm ve savaşlarla bu topraklardaki zenginliği gasp etmişler. Direnen yerli halk ve örgütlere savaş açmışlar. Dilinden dinine, sosyal yapıdan günlük yaşama kadar milletlerin kimlikleri de tarumar etmişler. Bu sömürgecilik haritası size şu fikri verir. Talan ve gasp. Devlet-i Aliye'nin uzak çerçevesinde başlamış. Seneler geçtikçe adım adım onun sınırlarına gelmiş. Çünkü Devlet-i Aliye sömürgecilik devrinin ilk döneminde hala güçlüdür. Ordusu yenilmezdir ve devlet yapısı ayaktadır. Devlet-i Aliye'nin saray entrikaları, akılsız sultanları, iyi yetişmemiş bürokratları sebebiyle gerilediğini söyleyen klasik tarih anlayışı sadece gerçeği perdelemekten başka bir iş görmez. Çünkü devletimiz Batı karşısında önce siyasi veya askeri olarak değil, ekonomik olarak geride kalmış ve bu yüzden güç kaybetmiştir. Bunun sebebi İngiliz ve Fransızların Afrika'dan, Hindistan'dan, Amerika'dan milyonlarca insanı öldürmek pahasına çaldıkları altın, gümüş, ipek, afyon vesairedir. Yani Devlet-i Aliye'nin çalmadığı tüm zenginliklerdir. Klasik tarih anlatıcılarının iyi yetişmemiş sultandan kastı İngiliz kraliçesiyle kıyaslandığında altın, gümüş, afyon, ipek için milyonlarca insanı köleleştirebilen, öldürebilen, onurlarıyla oynayabilen bir zalim olmamasıdır. Eğitimsiz bürokrat ve kumandan demek, kraliçe adına her türlü kaypaklığı, düzenbazlığı, haysiyetsizliği yapabilecek. Milletin kültürlerini yok edecek, gittikleri topraklardaki aşiretleri, kabileleri, toplulukları sadece kraliçenin çıkarları doğrultusunda köleleştirebilecek birer misyoner olmamalarıdır. Altın ve gümüş için Afrika'ya, afyon ve ipek için Hindistan'a musallat olan sömürgeciler bize petrol sebebiyle geldi. Bunu anlayan Sultan Abdülhamit bin sekiz yüz seksen sekizde Musul ve Bağdat valiliklerindeki petrolü padişahın has arazisi haline getirmiş ve böylece hırsızların elini kaptırmamak için tedbirini almıştı.
Abdülhamit bugün enerji hattı tabiriyle anlatılabilecek bir projeye de başlattı. Basra Körfezi'ne bağlanacak demiryolu imtiyazı bin sekiz yüz seksen sekizde Decus Bank'ın kurduğu Şark Demiryolları şirketine verildi. bin dokuz yüz üç yılında ise senelerdir hazırlığı yapılan bir savaşın habercisi oldu. Bu yıl Almanlar Bağdat Demiryolu inşaatında imtiyaz elde etmiş ve demiryolunun her iki yanındaki yirmi kilometrelik alanda petrol arama izni almışlardı. Bu izin elbette İngilizleri rahatsız etti. Hem Musul'daki hem İran'daki petrol arazilerini Londra'da takip eden kurum, Bahriye Nazırlığı yani Denizcilik Bakanlığı, çünkü petrol donanma için lazımdı. Özellikle Winston Churchill'ın Bahriye Nazırlığı'na atanmasından sonra ve Amiral Fisher'ın etkisiyle İngiltere hiç vakit kaybetmeden ve doğrudan petrol için savaş başlattı. Churchill'ın bin dokuz yüz on ikinin Temmuz'unda bakanlıkta oluşturduğu, Lord Fisher'ın da haberdar olduğu İngiliz donanmasının sıvı yakıt kullanılması hakkındaki sorularını inceleyen komisyon bir rapor hazırlayıp kabineye sundu. Hükümet bu rapor sonrasındaki toplantıdan sonra on bir Temmuz'da bir açıklama yaptı. Donanmamızın ihtiyacı olan yakıtın sürekli ve bağımsız olarak sağlanabilmesi geleceğimiz için hayati önem taşımaktadır. Yani bu diplomatik cümlemin anlamı ne demek oluyor? Hindistan'dan ve Afrika'dan Londra'ya para taşıyan gemilerle bu gemilerin güvenliğini sağlayan korsan orduların en çok ihtiyaç duyduğu şey petroldür. Bu hırsızlığa ve talana devam edebilmem için petrolü benim kontrol etmem gerekiyor. Londra'nın bu yıllardaki en güçlü ekonomik silahı İngiliz-İran Petrol Kumpanyası ile bilinen, daha sonra Anglo-Persian Oil Company adını alacak ve nihayet işin sonunda birçok devletten daha güçlü hale gelecek olan son ismiyle British Petrol şirketi. Diğer tarafta Almanya'nın himayesiyle Royal Dutch isimli şirket bulunuyordu. Shell Transport on the Train and the Company ile Royal Dutch Petrol Company şirketlerinin birleşmesiyle ortaya çıkan bu yeni güç, Berlin'in politikalarında önemli yere sahipti. bin dokuz yüzlü yıllardan itibaren gerek Rumeli'de gerek İstanbul'da başlayan hürriyet, özgürlük, liberalizm eksenli haberleşmeler, partileşmelerin ideolojik değil tamamen duygusal olduğunu bizim tarih kitaplarımız anlatmaz. Operasyon isimli kitapta bu konuyu detaylarıyla anlattığım için burada fazla ayrıntıya girmeden özetle yalnız şunu ifade etmek isterim.
Devlet-i Aliye'de tazminattan sonra ortaya çıkan muhalefet hareketlerinin, ismini herkesin bildiği parti ve cemiyetlerin, hepimizin bir çırpıda ismini sayabileceğimiz kumandan ve siyasetçilerimizin çoğunun sultanın karşısında yer almalarının tek sebebi petrol şirketleriyle kurulan paralı, yatılı duygusal bağdır. Özellikle devletin yıkılma sürecinde otuz bir Mart hadisesinde, meşrutiyetin ilanında ve Cihan Harbi'ne girişimizde alınan kararların, yaşanan isyanların, işlenen suikastlerin tamamında işte bu duygusal bağ en baskın etkendir. Kabineye baktığınızda bazı nazırların, özellikle Maliye ve Enerji Bakanlarının, hatta sultanın akrabalarının bazı isimlerin bile nazırlıklarını, bürokratlıklarını unutup sadece ve sadece bu şirketlerin birer temsilcisi gibi çalıştıklarını, devlet-i aliyenin menfaatlerini değil, şirketlerin çıkarlarını koruduklarını biliyoruz. Bu yıkım sürecinde elbette hiç kimse açıktan petrol veya madenden bahsetmiyordu. Sultan arka planda petrol için devriliyor ama perdenin önünde istibdat, baskı rejimi, irtica, hürriyet, meşrutiyet lafları geveleniyordu. Almanlar ve İngilizler arasındaki bu rekabet Sultan Abdülhamit'in devrilmesine kadar devam etmiş. Bu sırada kaç tane suikast, kaç tane isyan, kaç tane baskın farklı bahanelerle yaşanmıştı. Sultanın devrilmesi her iki devlet içinde yeni bir sürecin başlangıcı oldu. Mesela İngilizler Balkan devletleri arasında hemen bir ittifak kurması, bu toprakları devleti aliyeden ayırması için Foreign Office yani dışişlerini görevlendirdi. Enteresan olan bir gerçek de o yıl, yani bin dokuz yüz on ikide Balkan Savaşları başlarken az evvel ismini zikrettiğimiz donanma amirali Lord Fisher bir öngörüde bulunuyordu. bin dokuz yüz on dördün Temmuz'unda büyük bir cihan savaşı başlayabilir. Peki, şimdi ne bir tarihçi, ne bir siyasetçi, ne bir stratejist değil. Sadece en sade haliyle akıl sahibi bir adam duruşu sergileyip soralım. Churchill ve Fisher Petrol Komisyonu'nu ne zaman topladı? bin dokuz yüz on iki Temmuz'unda. Komisyon ne karar verdi? Hırsızlığın devamı için donanmaya petrol şart. Petrol için Balkanlardaki hareketlilik görevi kime verildi? Foreign Office. Balkan Savaşları ne zaman başladı? sekiz Ekim bin dokuz yüz on ikide. Amiral Fisher bu tarihte ne dedi? bin dokuz yüz on dört Temmuz'unda çok büyük bir cihan savaşı yaşanılabilir. Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcını hangi olay tetikledi? yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dörtte Princip'in Avusturya Macaristan Veliaht Franz Ferdinand'ı öldürmesi. Savaş ne zaman başladı? bin dokuz yüz on dört Temmuz'da.
İşte şu gerçek bile aslında İngiltere'nin süreç içinde yaşananları adım adım planladığını bize anlatmaya yetmiyor mu? Siz bu tarihten geriye doğru gidebilir ve milliyetçilik, Türkçülük, İslamcılık, meşrutiyet adına yapılan onlarca işin aslında her adımda kime nasıl hizmet ettiğini hemen anlayabilirsiniz. Biz yine sultanın devrilmesinden sonra yaşananlara bakalım. Sultan Abdülhamit tahttan indirilirken, Balkan Savaşları sona erdikten ve Devlet-i Aliye'nin İngilizlerin uygun gördüğü isimleri yönetmeye başladıktan sonra devletin maden ve petrol politikası birdenbire değişiverdi. Sadrazam İstanbul'daki İngiliz Büyükelçiye Alman ve İngiliz şirketleri birleştir ve konsorsiyum kurarlarsa memnuniyetle petrol imtiyazı vereceğini söyledi. Bu teklif Alman ateşesi Richard von Coleman bir süredir masaya oturan Londra'nın istediği fırsatı sunuyordu. İki devlet tam da o günlerde Bağdat Demiryolu ve bu projenin petrol arazileri üzerindeki etkisini görüşüyor. Kendi aralarında müzakere yürütüyorlardı. sekiz Mart bin dokuz yüz on üçte bir süredir Londra'da bulunan ve Foreign Office gözetiminde görüşmeler yapan İbrahim Hakkı Paşa, İngilizler arasında bir anlaşma imzalandı. Birinci maddede Türkiye-İran sınırının Anglo-Persian Oil Company'nin çıkarına göre değiştirilmesini öngörüyor. İkinci maddede demiryolu projesi ve inşa edilecek hatlar üzerindeki nüfus hakkındaydı. Buna göre Bağdat-Basra hattı İngiliz şirketlerinin yapmasını kararlaştırdı. Üçüncü maddeye göre Kuveyt'le Muhammere emirlikleri İngiliz kontrolüne açık hale geliyor. Dördüncü maddeyle Dicle Nehri üzerindeki taşımacılık hakkı yine İngilizlere veriliyordu. Peki verdiği bunca şey karşısında Devlet-i Aliye ne alıyordu? Anlaşmadan önce zaten yüzde on bir olan gümrük vergilerini yüzde on beşe çıkartma hakkı. Ayrımın sonu sayfa elli iki.